Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. MEB e-posta derslerimize devam ediyoruz. Microsoft Outlook 2010'da kişi ekleme, grup ekleme ve adres defteri oluşturmayı göreceğiz. Hemen programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımız açıldı. Daha önce hesap oluşturmuştuk. Şuradan kişilere geçiyoruz arkadaşlar. Burada bakın, ister burada yeni kişi diyebilirsiniz, ister sağa tıklayıp kişi diyebilirsiniz. Hemen ilk kişimizi oluşturalım. Kişi tam adı kısmına yazıyoruz. E-postamızı da e-posta bölümüne yazıyoruz. Ve başka bir işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Bakın kişimiz kaydoldu. Tabi bunları şuradan liste şeklinde yaparsak alt alta daha iyi olur. Yeni bir kişi daha ekleyelim. Meb.gov.tr diyelim. İkinci kişiyi de oluşturduk. Üçüncüyü oluşturalım. Hemen e-postamızı yazalım. Bu tarzda bütün kişilerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Ben şu anda 3 tane ekledim. Şimdi atıyorum 300, 400, hani İstanbul'u düşünün, 1000, 2000 tane e-posta olduğunu hesaplayın. Şimdi adres defterini oluşturmamızın amacını da yeri gelmişken söyleyelim. Adres defterini oluşturmamızın amacı aynı anda birden fazla kullanıcıya e-posta göndermek. Bakanlığımız aynı anda 150 kişiye kadar gönderme izni veriyor bir göndermede. Şimdi aynı anda biz 150 kişiye göndermek istiyorsak tabi tek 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 seçmemiz, şöyle hemen örneğiyle birlikte yapalım. Postaya geçtim. Yeni posta. Şimdi kime diyoruz arkadaşlar? Şuradan kişilere tıklayayım. Bakın çift tıkladım, çift tıkladım, çift tıkladım. Burada 150 tane olduğunu düşünün. 300 tane, 1000 tane olduğunu düşünün. Tek tek bunları göndermemiz lazım. Tabi bu işlem bizim ciddi vaktimizi alacaktır. Tek tıklamayla biz 150 okula aynı anda gönderebiliriz. Şimdi bunun ayarlamalarını yapıyoruz. Hemen buradan çıkalım. Şimdi kişi ekleme, tek tek kişi eklemeyi bu şekilde oluşturuyoruz. Grup ekleme arkadaşlar. Grup ekleme. Hemen burada sağa tıklıyorum. Yeni kişi grubu diyelim. Buraya diyorum ki personel diyeyim.
Siz atıyorum ilçelerinizi yazabilirsiniz. Altunhisar, Borçamardı, Çiftlik, Niğde için söylüyorum. O tarzda oluşturabilirsiniz. Personel diyorum. Bakın personel grubu oluştu. Çift tıklıyorum. Personel grubu içerisinde hiç üye yok. Şimdi üyelerimizi ekleyelim. Şu üyelerimizi gruba dahil etmiş olalım. Üye ekle. Outlook adres defterinden, kişilerden. Bakın Habib Ocak, Niğde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İnsan Kaynakları. Üçünü bu grubun içine dahil ettim ve kaydet diyorum arkadaşlar. Şimdi postaya gelelim. Bir posta oluşturalım. Kime diyoruz? Buradan bakın kişilere geldik. Ben şimdi 3 kişiyi seçme yerine ya da bunu 150 olarak düşünün. 150 kişiyi seçme yerine personele tıklayıp tamam dediğimde bakın şuradan artısına tıklıyorum ve aç diyorum. Bakın o gruba dahil olan bütün e-postaları, bütün okulları aynı anda getirdi. İşte ben 150'şerlik gruplar oluşturabilirim ya da ilçelere göre gruplar oluşturabilirim ya da kendimize göre kişisel olabilir, kişisel gruplar oluşturabilirim. Bu şekilde ayarlamaları yaparım. Bizim önceden oluşturmuş olduğumuz mesela okullara da gönderdiğimiz adres defterimiz var. Burada mesela Altunhisar ilçemizi dedik ki din öğretimine bağlı okullarımız ayrı. Temel eğitime bağlı okullarımız ayrı. Mesleki ve teknik eğitime bağlı okullarımız ayrı. Orta öğretime bağlı olan okullarımız ayrı. Kurumlarımız ayrı. Merkez için mesela merkezdeki okullarımızı ayırdık. Çünkü e-posta gönderirken sadece merkeze gönderebiliyoruz. Sadece köy kasabaya, merkez ilçeye bağlı köy kasabalara gönderebiliyoruz. Sadece temel eğitime bağlı olanlara gönderiyoruz. Sadece din öğretimine bağlı olanlara gönderebiliyoruz. Bu gruplandırmalar bizim e-posta gönderirken işimizi kolaylaştırıyor. Sadece din öğretimini ilgilendiren kurumlara göndermek istediğimde 390 tane okulumuz var, kurumumuz var. 390 taneden din öğretimine bağlı olanları tek tek bulmam lazım. Gerek yok yani, o ciddi bir şekilde vakit kaybı olacak. Onun yerine gruplandırmalarla biz daha rahat gönderebiliyoruz e-postalarımızı. Şöyle yapalım. Kişilere tekrar gelelim. Burada klasör sistemi de yapabiliriz arkadaşlar. Sağa tıklayıp yeni klasör deyip mesela diyelim ki personel deyip klasörümü personel içerisinde oluşturabilirim. Hatta şöyle yapalım. Şu grubumu siliyorum. Ctrl A ile seçeyim. Personel. Geliyorum kişilere. Mesela diyorum ki Altunhisar. Bakın. Geliyorum. Bor.
Çamardı gibi. Bu şekilde ayarlıyorum. Hatta bir tane de şöyle ayarlayayım. Kişisel olsun. Bu da arkadaşlarım. Bu da mesela arkadaşlarımı ekleyebilirim. Burada oluşturmuş olduğum klasörün içerisine geliyorum. Bakın. Grupları, kişileri bu klasörler içerisinde oluşturuyorum. Ve grupları da bu klasörler içerisinde oluşturuyorum ki mesela şöyle yapalım. Ctrl A ile seçeyim. CTRL'ye basılı tutup bir kopyala yapıştır yöntemi yapıyorum arkadaşlar. Şunların içine atalım. Bakın her grupta aynı isimler olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların içerisinde gruplarımızı oluşturalım. Çamardı'nın içerisinde yeni grubumuzu oluşturuyoruz. Diyelim ki din öğretimi. Hemen üyelerini seçelim. Outlook adres defterinden. Bakın eklediğim gruplar geldi arkadaşlar. Altunhisar'ı açıyoruz. Altunhisar. Altunhisar'da mesela din öğretimine bağlı şu ikisi olsun. Aynı şekilde bir grup daha oluşturuyorum. Temel eğitim diyorum. Adres defterimizden. Bu sefer tabi az olduğu için fazla video fazla yer kaplamasın diye fazla eklemedim ben. Bunları da bu şekilde ayarlıyorum. Bakın din öğretimi şöyle iş ünvanına göre diyelim aynı grupta koysun. Şimdi bir e-posta gönderelim. Yani e-posta açalım bakalım. Kime dedik? Bakın burada ilçeler vesaireler hepsi birden geldi arkadaşlar. Ben Altunhisar diyorum. Bakın Altunhisar bölümüm geldi. Atıyorum Bor dedim. Bor geldi. Çamardı diyorum. Bakın Çamar'da temel eğitimimiz gruplu olarak geldi. Öbürlerinde grup oluşturmamıştık. Mesela diyelim ki aynı anda hem din öğretimine hem temel eğitime göndermek istiyorum. Bakın kişi seçmiyorum arkadaşlar. Hep grup seçiyorum. Ve böylece e-postaları gönderirken kişi ve kişileri göndereceğimiz e-postalardaki kişileri eklerken tek tek ekleme yerine grupları ekliyoruz arkadaşlar. Gruplar halinde çalıştığımız için de e-posta gönderme işlemimiz saniyeler sürüyor. Yani kişileri seçmek saniyeler sürüyor. Aksi takdirde 300-500 kişilik bir adres defterinde tek tek kişi seçmek bizim ciddi vaktimizi alacaktır. O yüzden bu gruplandırmayı kullanıyoruz arkadaşlar.
Hayır diyelim. Gördüğünüz gibi gruplandırmalarımız bu şekliyle. Tabi burada bu eklemiş olduğunuz adres defterini dışarı nasıl verirsiniz arkadaşlar? Tabi bu Outlook Express'te olsun, Live Mail'de olsun biraz daha kolayken Microsoft Outlook 2003, 10, 13'te biraz daha sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyelim. Şöyle kişilere gelelim. <clears throat> Seçeneklerden. Tabi burada al ver seçenekleri sıkıntı. Onları da anlatalım diyeceğim ama biraz videomuz uzadı. Onu da bir dahaki dersimizde anlatalım arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona ermiş olsun.